Merhaba arkadaşlar, ismim Fahri Atlay. Bugün konumuz ise sunu yapıyorum. Sunu belli bir konunun yazı, resim, grafik ve ses gibi görüntüler kullanılarak sıralı ve düzenli bir şekilde aktarılmasıdır. Sunu programında sunu hazırlarken kullanılan her bir sayfaya da slide denir. Etkili sunu hazırlamak için slaytı çok yazıya boğmamak gerekir. Sayfa numarası kullanmak gerekir. Resim ve grafiklerle zenginleştirmek gerekir. Benim slaytımda ona hepsine uygun gördüğünüz gibi. Grafik ve ses kullanmak da dinleyicinin dikkatini çeker, dinleyicileri konuya bağlar, anlatıcının mesajını destekler, anlamayı ve öğrenmeyi kolaylaştırır. Etkili sunu tekniklerini uygulayan bir anlatıcı dinleyicinin ilgisini arttırır ve en önemlisi de sunu akıcı hale gelir ve öğrenme kolaylaşır. Burada PowerPoint'in uzantıları var. En çok kullanılan 2007 ve 2010'da PPTX'tir. Bu sunu üzerinde değişiklik yapmayı ve sunu yürütebilmeyi sağlar. Slayta metin ekleme, ekle metin kutusudur. Slayta sayfa numarası ekleme, ekle slide numarasıdır. Ses parçası ekleme de ekle sestir. Slaytın tasarımını tasarım menüsünden temalar bölümünden değiştirebiliriz. Çizim araçlarını ekle çizimlerden 3 araçtan ulaşabiliriz. Teşekkür ederim arkadaşlar.